Tamam, başlıyoruz. Evet.
Şimdi bu
Ne bulduk?
motor.
Ne motoru?
Sensin motor.
Ha.
Şimdi bulduğumuz hazineleri ortaya dökelim.
Sensin. Evet. Tamam. Şimdi şöyle bir, ne derler buna? Tesbih de değil.
İnci kolye.
Plastikten işte bileklik yapmışlar.
Sonra bir tane çözemediğim marka bir parfüm.
<laughs> Adidas mı? Ne bu?
Sıkınca anlaşılır.
Yok ya, ne sıkacaksın? İçinde ne var kim bilir.
Şöyle bir tane
Plastik.
çöp atmışlar.
Ya sen onu niye getirdin ki?
Ben çöpe atmak için getirdim.
Ha, tamam.
Esas
Şimdi ganimeti göster.
ganimet geliyor kardeşim. 25 kuruş.
<laughs> Tamam.
Şöyle bir 25 kuruş.
Güzel. Sonuçta katkıdır yani milli servetimiz.
Sonra bir 25 kuruş daha.
Evet. 50 kuruş yaptı.
Şimdi sanacaksın ki bunların 25 kuruşu bitti, daha piyasaya çıkaramayacaklar sanacaksın ama bir de 1 lira.
Devam. Tamam. 1,5 lira.
Yetmedi mi?
Yok.
1 lira daha.
O 2,5 lira.
Bir somun.
Bir somun.
Ve yine aynı yerden çıkardığım bir somun daha.
Tamam, o ayrı bir şey. Yani
Bunun ne olduğunu çözemedim. Bunu sen çöz.
bu macunun kafası bu.
Ha, onu buldum.
Diş macunun kafası.
Bir de bu su içmiş birisi. Bu da atmış yine. Ben bunu çöpe atmak için aldım, cebime koydum.
Hisar. Güzel. En azından temizlemiş olduk.
Bir de maske buldum. 2 tane. Bir tanesini o sen beğenmediğin maskeyi attım ben.
O abi, o ne biçim bir şey o ya.
Sonra yine bir tam bir 1 lira buldum.
Bakayım. Ben de midye gördüm. Ha, 3 lira oldu. Tamam. 3 lira.
Şu oltanın ucuna takılan çıngırak, balık vurduğu zaman yani kamışın ucuna takıyorsun.
Olta ucuna mı takılıyor bu? Ha.
Tam kameraya göster.
Sen bunu iyi kullanırsın o zaman ya.
İşime yarar yani. Benim kaybolmuştu ondan.
Aynen. Güzel. Şunu kıskacı var böyle.
İki tane de midye.
İki tane de midye.
Bunları da akvaryuma atacağım.
Bayağı midye vardı aslında. Ben çok gördüm de. Bunu sen akvaryuma atarsın değil mi?
Bu da benim maskem. Bu maskemi yine kullanırım.
<laughs> Şu maskeyi ne yapacaksın ya?
Aylardır korona maskesi olarak kullanıyorum.
<laughs> O maskenin hiçbir şeyden koruyacağını zannetmiyorum ama.
Bir tane maskem var. Bir tane büyük siyah maske buldum.
Ya şu var, bir boncuklu yapılmış bir tane bileklik var yani.
Almadım. Ya aldım da şeye attım.
Başka bir şey yok.
O iskelenin ucuna bıraktım.
Bunda kime bakalım.
Kolorna maskesinden.
Şunu atabilirsin ya. Çöpe atarız onu.
Şunlar çöp. Şu parfümü bir sıkmalıyız ama.
Tamam. Bir tane de telefon falan diyormuş. <laughs>
O parfüm fena değil gibi. Ama attıklarına göre gemiden, kayıktan falan bir şey düştü.
Aynen.
Çünkü insanın denize girip de parfüm sıkacağını hiç düşünmüyorum, hiç zannetmiyorum.